Hoş bulduk. Gene çok güzel, keyifli bir güne başladık. Enerjimizi, frekansımızı yükselttik. Güller diyarındayız. Çok mutluyuz. Herkesle beraberiz. Herkesi Isparta'mıza bekliyoruz. Yurdumuzun güzide bir şehrinde büyük bir mutluluk içindeyiz. Halk burada, insanlar burada. Onlarla beraber el ele, <laughs> kol kola, daha iyi kongrelere. Tabii bu seviyeyi nasıl yükselteceğiz bilemiyoruz. Çıta çok yükseldi. Ama elimizden gelen her şeyi yapacağız. İnşallah seneye frekansı gülle olmasa da başka şeylerle yükselteceğiz.
Doktor öğrenciliğime başladığımdan beri katılıyorum hemen hemen danışman hocam sayesinde. Bu sene hem yüz yüze ilk kongre olması açısından önemli. Hem bu güller arasında <laughs> bulunmak açısından, bu Isparta'yı görmek açısından çok önemli bence. Bu sene de her şey yolunda gitti. Güzel geçti. Şimdi gül toplamaya gideceğiz birazdan. Bunun öncesindeki kongrede de her şey yolundaydı. Çok mutlu olduk biz. Gerçekten her yer mis gibi gül kokuyor şu anda. <laughs> Öyle, bu şekilde.
2 günlük akademik yoğunluğun üzerine bu gezi harika oldu. Hem Isparta'nın kültürünü çok güzel yansıtan yerlerdeyiz. Şu an bir gül fabrikası geziyoruz. Birazdan da gül bahçesine gül toplamaya gideceğiz. Gerçekten hepimizin yorgunluğunu attığı harika bir sosyal gezi oldu. Ekibe çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Yani önce gül yağı, gül suyunun nasıl yapıldığını tarihsel bir açıdan arkadaşlar bize açıkladılar, görevli olanlar. Gerçekten gül yağının bu kadar söyleniyordu ama etkili olacağını burada bir kere daha öğrenmiş olduk. Gezi çok güzel başladı, hava da çok güzel. Şimdi işte gül bahçesindeyiz, gül topluyoruz. Ondan sonra da devam edecek bu şekilde, evet. Bu arada tabii ki organizasyon çok güzel, çok güzel. Başından beri şu ana kadar kusursuz olarak işledi. Onun için tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Gezi yapılırken anlatımları izledik. Orada Frekansın gül kokusuyla yükseldiğini söylediler. Hakikaten yani şu anda gül bahçesinde bu gül kokuları içerisinde bu güzel organizasyondan sonra, dün akşam yaşadığımız güzel gala gecesinden sonra şu anda bu güzel havada, bu güzel ortamda, bu gül bahçesinde büyük bir mutluluk duygusunu yaşıyoruz. Arkadaşlarla birlikte olmaktan, bu etkinliği paylaşmaktan büyük kıvanç duydum, büyük mutluluk duydum. Benim için bu önemliydi. Çünkü daha önce birkaç kez Isparta'ya geldik, kongrelere de katıldık ama Gül Bahçesi organizasyonunu ilk kez yaşadık. Yani her şey çok güzel. Organizasyonu yapan başta rektör olmak üzere tüm arkadaşlara içtenlikle teşekkür ediyorum. Her şey güzel olsun.
Öncelikle üzerimizde tatlı bir yorgunluk var. Ama bu hani keyifli bir süreç. Hocalarımızın yüzlerinin güldüğünü gördükçe, memnun olduklarını gördükçe biz daha mutlu oluyoruz. O yüzden de çabamızın, emeğimizin karşılığını almak böyle bir şey. Sabah saatlerinde grubumuzu önce Gülbirlik tarihi fabrikaya ve orada kahvaltıya götürdük. Gül kahvaltısı yaptılar. Sonra gül topladık. Gül hasatını gördüler. Arkasından da buraya İslamköy'e Süleyman Demirel Demokrasi Müzesi'ne getirdik. Burada müze ziyaretimizi yapıyoruz. Buradan da Eğirdir'e geçeceğiz. Isparta'nın en turistik ilçelerinden bir tanesinde gölde tekne turu ve Isparta'nın geleneksel düğün yemeğini hocalarımıza ikram edeceğiz. Orada yine Yeşilada gezisi yapıp programımızı tamamlayacağız. Şu an itibariyle her şey programa uygun bir şekilde gidiyor. Hani adı üzerinde Yönetim Organizasyon Kongresi olup da kendi kongremizi organize edemezsek vay bizim halimize demiş olalım. Ve şu anda da programa uygun bir şekilde devam ediyoruz. Herhangi bir aksaklık şimdilik yok görünüyor. Hocalarımız da içeride Süleyman Demirel'in hayatını, tarihini, yaptığını ve ülkemize olan katkılarını izliyorlar.
Merhabalar, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden Ebru Özer Topaloğlu ben. Böyle güzel bir organizasyonda yer aldığım için öncelikle çok mutluyum. Yönetim Organizasyon Kongresi bizim aile buluşmamız, o yüzden de çok kıymetli. Isparta'ya çok küçükken gelmiştim. Şimdi tekrar gelmek kısmet oldu kongre vasıtasıyla. Çok beğendik, çok güzel bir şehir. Ayrıca bizi çok harika bir ekip karşıladı. Onlara öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum.
Bu geziden de çok etkilendim, özellikle İslamköy'den. Nedenini söyleyecek olursam da Süleyman Demirel burada doğmuş, burada büyümüş ve Cumhurbaşkanı olmuş, 9. Cumhurbaşkanımız bize Cumhuriyet'in ne kadar önemli bir değer olduğunu çok güzel gösteriyor. O nedenle de çok mutlu oldum. Buradayken hazır, bize bu Cumhuriyeti armağan eden, bize bu Cumhuriyeti emanet eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm silah arkadaşlarını saygıyla, hürmetle anıyorum. Bir Türk kadını olarak şu an buradaysam, bir hocaysam, bir akademisyensem hep onların sayesinde. Hepsinin ruhları şad olsun. Sizlere de emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Önce bir kongre tarafıyla alakalı bir şey söyleyebilirim isterseniz. Yani 2 senedir malumunuz Covid vardı ve Mahmut Hoca da kapanış konuşmasında söyledi. Camdan cama bir muhabbetten ziyade artık bir can cana muhabbet olma hali vuku buldu. Dolayısıyla hem zenginleşmek adına, hem hocalarımızla networklerimizi geliştirmek adına, hem işte o aklımızdan geçenleri anlık bir şekilde ifade edebiliyor olmak adına kongre havasını teneffüs etmek, hocalarımızın deneyimlerini onların yanında paylaşmak, yani belki de bir telefonla işte ya da bir maille bulamayacağımız fırsatları onlarla yan yana ten temasıyla bir şekilde bulabiliyor olmak çok değerliydi. Üniversitemiz çok güzel ağırladı bizi. Yani özellikle son aşamada rektör hocamızın da yaptığı gibi bütün alandaki o sahadaki öğrencilerinize o tebrik, takdir çok kıymetli. Çocukların her biri çok güler yüzlüydü. İşte sizler keza yine çok ilgiliydiniz. Isparta daha önce geldiğimiz bir yer bizim. 2018'de Örgütsel Davranış Kongresi için gelmiştik. Yani inanılmaz yani sağa bakıyorsunuz gelincikler, işte sola bakıyorsunuz lavantalar, güller diyarı zaten bir şekilde. Gastronomik açıdan çok güzel lezzetleri vesaire vardı. Artık böyle hani demlenmiş bir şekilde biz bugün böyle hem ruhumuzu da böyle doğayla birleştirerek, bu güzel ülkemizin değerlerini de görerek bütün bu etkinliği sonlandıracağız. Çok da güzel ağzımıza güzel de bir tat bırakacak. Bütün her şeyle çok keyifli bir iş oldu. Sizleri de tebrik ediyoruz biz gerçekten.
Şimdi tabii kongremizi başarıyla kapattık. Verimli, keyifli bir kongre geçirdik. Bu sabahtan itibaren de ben Isparta'ya ilk defa geliyorum. Bu yüzden gül tarlasını çok merak ediyordum. Önce gül topladık ve gül toplamanın da nasıl olduğunu teknik gezide öğrettiler. Çok heyecanlıydı, çok keyifliydi. Sonrasında kahvaltıya, gül kahvaltısına geçtik. Tabii bir ekip halinde olmanın verdiği de bir heyecan vardı hepimizde. Gülle ilgili reçel, hediyelikler, bunlarla ilgili de tabii İstanbul'da bulamadığımız bir takım ürünleri aldık, hediyeliklerimizi aldık. Hepimiz çok mutluyuz, heyecanlıyız ama program da o kadar hızlı ve yoğun ilerliyor ki kesinlikle bu kadar aktif Planlanmış bir program daha önce herhalde belki de yaşamamış olabiliriz. O kadar da net söyleyebilirim. Sabah hemen uyandık, programa başladık. Şimdi de bugün tabii çok özel bir yerdeyiz. Benim için Süleyman Demirel'in kişiliği, karakteri, değerleri anlamında çok özel bir yeri var. Dolayısıyla şu anda onun bulunduğu, onun geçmişini bize gösteren bir yerdeyiz. Özellikle de bir konuya da vurgu yapmak istiyorum. Karikatürler ne kadar özgürce çizilmiş. Onun haricinde heyecanlıyız. Şimdi sanırım turumuza Eğirdir Gölü ile devam edeceğiz. Gerçekten yoğun, hareketli, biraz yorucu ama bizim için İstanbul'a müthiş anılarla döneceğimiz bir kongre yaşıyoruz.
Çok güzel, çok keyifli başlamıştık zaten o kongreyi organize etme sürecinde de. Daha önceden de yaptığımız için yapacağımızdan emindik aslında ama yine de tatlı bir heyecan vardı. Pandemiden sonra gelecekler mi, nasıl olacak, hani maskeli mi, maskesiz mi devam edeceğiz, katılım nasıl olacak diye tereddütlerimiz vardı. Fakat kongre süresince tüm katılımcılardan çok güzel dönütler aldık. Herkes çok memnun kaldı. Bugün sabah da önce Güneykent'e gittik, gül topladık. Sonra Demokrasi Müzesi'ni gezdik. Şimdi de burada Eğirdir'deyiz. Eğirdir Belediyesi çok güzel bir yemek organize etmişti bizler için. Konuklarımız tekne turuna çıkıyorlar. Gayet keyifli, hava çok güzel. Her şey çok güzel, çok güzel bir organizasyon geçirdik.
Türkiye'nin en köklü kongrelerinden biriydi bu Yönetim Organizasyon Kongresi. Biz de 30.sunu ev sahipliği yapmanın gerçekten mutluluğunu yaşadık. Ayrıca da elbette ki üniversitemizin de 30. yılını kutlamış olduk. İkisi bir arada çok çok kıymetliydi. Çok özlemişiz. Pandeminin ardından yüz yüze hocalarımızla buluşmayı çok özlemişiz. İyi ki geldiler, iyi ki ev sahipliğinde buluştuk. İlk olarak metodoloji seminerlerimiz gerçekleşti. Ardından da bildiri oturumlarımız oldu ve kapanış oturumumuz ve bugün de sosyal gezimizle birlikte tamamlamış oluyoruz. Ekibimiz şahaneydi. Başta rektör hocamızın başkanlığında hem düzenleme kurulundaki ekibimiz, ayrıca öğrenci ekibimiz ve AkademiX TV ekibimiz kesinlikle çok çok keyifli anlar yaşadık hep birlikte. Çok çalıştık, çok emek verdik ama çok güzel geri bildirimler aldık açıkçası. Bunlar da bizleri çok çok memnun etti. Başta elbette ki rektör hocamıza da tekrardan teşekkür etmek isterim ki onun desteğiyle, onun başkanlığında yürüttük. Çok kıymetliydi. Tüm gelen katılımcılarımıza, emek veren herkese buradan çok çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum ben.
Valla süper bir organizasyondu. Yani hem bizim açımızdan hem inşallah katılımcılar açısından da öyledir.
Yeni kişilerle tanışmış olduk. Ondan sonra yeni şeyler öğrendik. Özellikle akademik bildiri ayağında. İşte dün gece galamızı yaptık. O da güzel geçti diye düşünüyorum. Bugün de işte sosyal programımıza başladık. Sabahtan gül toplattık. Aslında biz de buradayız ama ben de ilk defa gül toplamaya gittim. Gayet güzeldi. Şimdi Eğirdir ayağındayız. İşte yavaş yavaş sosyal programın da sonuna geliyoruz. İnşallah herkes de memnun kalmıştır. Biz ev sahibi olarak diyeyim, biz çok memnun kaldık. İnşallah yenilerinde yaparız.
Aslında yorgunlukla beraber yani güzel bir enerjimiz var. Çünkü katılımcıların enerjisi de bize yansıdı. Onların memnuniyetini bizlere dile getirmesi bizi çok memnun etti. Mümkün olduğunca kusursuz bir organizasyon yapmaya çalıştık. Sanırım da bunu sağladığımızı düşünüyorum.
Çok güzel bir 4 gün geçirdik. Öncelikle emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Biz ekip olarak geldik. Ekibimizle de çok güzel vakit geçirdik. Burada yayınlarını paylaştığımız, atıflar yaptığımız hocalarımızla tanışma, sohbet etme fırsatı bulduk. Bunun için herkese çok teşekkür ediyoruz. Gezi de çok güzel. Şimdi tekneye bineceğiz hatta. <laughs> O yüzden böyle hızlı hızlı konuşuyorum. Isparta'ya, Eğirdir'e daha önce gelmemiştik. Bizim için bu da çok güzel bir fırsat oldu. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Yani ben uzun yıllardır bu fakültenin personeli olduğum için birçok etkinlik ev sahipliği yaptık ama gerçekten bu denli samimi, bu kadar güzel bir ortam içinde bulunmamıştık. Çok güzel bir organizasyondu. Emeği geçen tüm hocalarıma, ekip arkadaşlarıma ve tabii ki idari personelden altyapıda çalışan tüm arkadaşlarıma burada çok teşekkür ediyorum. Herkesin katkısı, emeği çok büyük. Çok güzel sıcak dostluklar kuruldu. Bu organizasyonda bundan önce, yıllar önce, 20 yıl önce, 15 yıl önce bizim öğrencimiz olan birçok yeni eski simaları gördük. Onları şu anda ben onları kimisini doktor öğretim üyesi, kimisini doçent, kimisini profesör olarak gördüm. Bu çok güzel bir duygu. Yani çok mutlu olduk bu organizasyonda. İnşallah onlar da çok mutlu olmuşlardır, memnun kalmışlardır.
Bu benim ilk defa katıldığım bir kongreydi. Aslında 2,5 yıldır pandemi nedeniyle yüz yüze kongrelere ara verdiğimiz için ilk defa bir kongreye katılma fırsatım oldu. 5 yıldır da mesleğin içerisindeyim. Başından sonuna kadar güler yüzlü bir ekiple, çok kıymetli hocalarımızla, harika bir organizasyonla bence harika bir kongre geçirmiş olduk. Herkes tabii ki güzel görüşlerini dile getirdi ama ben de tekrar dile getireyim. Bu kongrenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese tekrar teşekkür ederiz. Buradan çok güzel anılarla ayrılacağız ve sonraki kongrelere de buradaki güzel anılarımızı umarım taşıyabiliriz.
Şimdi biz Örgütsel Davranış Kongresi ile 5 sene, 4 sene önce güzel bir kongre yapmıştık bu ekip. Aslında çok uzak olduğumuz bir şey değil bizim için organizasyonlar. Aynı şevkle, aynı istekle biz gene işte İlker Hoca ile birlikte hemen toplandık, iş bölümleri yapıldı. Tecrübeli olmanın da verdiği bir avantaj da sıkı bir şekilde hazırlandığımızı düşünüyoruz. Ki metodoloji semineriyle birlikte gördüğümüz katılımcıların da memnuniyetleri, en azından bize bunu <laughs> gösterdiler diyelim, yani belki bizi kırmamak için bunu gösterdiler ama memnun olduklarını bize bir şekilde göstermiş oldular. Bugün de artık Teşekkür ederim. Organizasyonun asıl mimarları. İkinci sorumuzun cevapları geldi aslında. Burada da şimdi güzel bir şekilde herkesi ağırlayıp inşallah artık yolcu edeceğiz. Böyle akılda kalan bir organizasyon olduğunu düşünüyoruz. Bu kadar yani ikinci sorumuza geçebiliyoruz. Ben biraz dağıldım farkındaysanız şu anda.
Yorgunluğumuzu soruyor insanlar ama biz şu anda yorgunluk hissetmiyoruz. Gerçekten çok büyük bir keyif duyduk açıkçası. Her şey de çok güzel gitti, çok şükür.
Kongreyle alakalı bireysel deneyimlerimiz var. Onlardan belki bahsedebilirim. Çok kıymetli danışman hocamızın ile alakalı aldığımız çok güzel iltifatlar oldu mesela. O bizim için çok değerliydi. Gerçekten kongrelerin öğrenci için olduğunun belki de en büyük resmi olan rektör hocanın o kapanış ortamı konuşmasında bütün öğrencileri sahneye çıkarması ve bütün kıymetli hocalarımızın ayakta kalkıp belki de alkışlıyor olması aslında üniversitenizin profilinin ne kadar hani gelecek aslında öğrenciler, yani hocalarımız elbette çok kıymetli ama üniversitelerin bütün kaynağı öğrenciler. Orada öğrenciyi onure etmek, yani değerini hissettirmek bence belki de en çarpıcı noktalardan biriydi yani.
Süleyman Demirel Üniversitesi <laughs> 30. yıl. <laughs> Burada torpil geçmiyorum. Bir de özellikle tekrar altını çizeyim. Sizler ve öğrencilerimiz bizim için bu kongrenin yıldızlarısınız.
Aklıma ilk gelecek şey ne olacak? Zor bir soru aslında, bir sürü anı biriktirdik aslında. Çok güzeldi ama burada en çok galiba öğrencilerimizin yaptığı, bizim yanımızda olmaları her anlamda. Çok profesyonelce çalıştılar ve onlar sayesinde çok daha güzel bir organizasyon geçirdik. Aynı zamanda da çok güzel yeni dostluklar, arkadaşlıklar kuruldu. İnşallah yenilerinde tekrar herkesle görüşmek dileğiyle diyorum.
İyi ki gelecek. Aynen. İyi ki yapmışız. İyi ki bu ekiple beraberdik. İyi ki Süleyman Demirel Üniversitesi'nde ev sahipliğini yaptık. Bunun mutluluğunu yıllarca yaşayacağız herhalde.
Valla ilk başta süper bir organizasyon gelecek ve güzel birliktelikler gelecek, öyle diyeyim. Çünkü gerçekten burada ulaşamadığımız veya görüşemediğimiz, tanıyıp da ismen bilip de tanışamadığımız hocalarla tanışmış olduk. Hem Anadolu'nun her yerinden geldiler, büyük şehirlerden gelenler oldu. İlk defa gelenler oldu. Geri dönüşler de konuştuğumuz hocalarla gayet güzel. Ondan dolayı iyi ki Yönetim Organizasyon Kongresi burada olmuş diyoruz.
Şöyle, biz organizasyon tarafında olduğumuz için aslında benim aklımda herhalde öğrencilerimiz kalır diye düşünüyorum. Zaten çeşitli zamanlarda bize dile getirildi. Onların güler yüzü olması, ilgili olmaları, her şeyle ilgileniyor olmaları. Buna dair de bizim geri bildirim almamız sanırım benim aklımda kalan en güzel şeylerden birisi olur diye düşünüyorum.
Gala gecesindeki profesörlerin <laughs> söylediği koro vardı. En çok beni o duygulandırdı. Hocalarımızı hep birlikte bir arada görmek çok güzeldi. Aklımda kalan ilk gelen o oldu.
Hani sizinle bir kongreden önce röportaj yapmıştık. Orada videonun bir kısmını kesmiştik. Demiştik ki orada biz daha iyisini yapıncaya kadar en iyi kongre bu. Hani kongre sürecini bitirdiğimiz için artık bunu söyleyebiliyoruz. Biz daha iyisini yapıncaya kadar en iyi kongre 30. Yönetim Organizasyon Kongresi, o yüzden çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Güler yüz olacak açıkçası. Yani öğrencilerimizin güler yüzü, enerjisi olacak. Çünkü herkesin ilk aklına gelen bu. Hocalarımızın bize geri bildirimleri bu. O yüzden sanırım güler yüz olacak yani, öyle söyleyeyim.
Sanırım aklıma ilk yenilenme gelecek. Çünkü bu yaşadığımız 2-2,5 yıllık zor bir süreçten sonra böyle buluşmalara, birlikteliklere ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu ve bizim sosyalleşmemizin, bilim için yüz yüze gelerek katkıda bulunmamızın öneminin ne kadar fazla olduğunu sanırım bu kongreyle anlamış olduk. Sanırım yenilenme ya. İlk aklıma gelen kavram yenilenme.
Kesinlikle öğrencilerimiz. Yani her açıdan hangi taşın altına baksak, nereye gitsek neredeyse birebir presle, her misafirin yanında, güler yüzleriyle inanılmaz bir sinerji oldu. Yani kolektif çalışmayı da gösterebildiğimizi düşünüyorum. Yani yaklaşık 70'e yakın görevli öğrencimiz vardı. Danışma ve düzenleme kurulundan daha yüksek bir rakam bu. Hatta neredeyse katılımcılar <laughs> kadar diyeceğim ama katılımcı sayımız da oldukça fazla. Öğrencilerimiz inanılmaz akılda kaldılar. Farkındaysanız zaten herkes, bütün hocalarımız, bütün katılımcılarımız öğrencilerden bahsediyor sürekli. Gerçekten gurur duyduk. Yani hepsine sizlerin huzurunda, sizler aracılığıyla bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.